Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Allah iyilik, sağlık, huzur, mutluluk versin herkese. Her şeyden önce iyilik, sağlık ve mutluluk. Huzur yani, iç huzuru. Bugün ne yapıyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi bugün taş fırın ekmeği yapacağız. Şöyle ellerim de hamurlu. Böyle kardeşim, Hava kardeşimle yapacağız. Böyle Hava kardeşimden ekmek yapıyoruz. Havanın hamuru gelirken taşmış. Böyle gazıdık. Biraz leğende çok bekle şey olduğunda iyice geldiği için. Böyle bununla bükmelik. Biz bükme diyoruz burada. Gözleme deniyor. Fırın bükmesi. Taş fırın bükmesi.
İçli bir de diyorlar bazı yerlerde.
İçli bir de, ıspanaklı bir de. Ispanaklı pide yani. Şöyle açtım. Havada bükmeliğini hazırlıyordu bu arada. Hazırla hazırla fark etmez. Ben karıştırdım da kardeşim de yeni karıştırıyor. Onun hamurundan bükmelik döktük bezelerini. Bu da benim hamur. Biraz somun, biraz beksimet, biraz bükme yapacağız. Şu da bizim beksimetlik tepsilerimizle haşhaşlarımız. Haşhaşı şeyle <laughs> kardık. Sıvılaştırdık yani yağla böyle. Sıvı hale getirecek, sürülecek hale getirdik. Yeter Emine. Böyle bugün yapacağız. Yapma aşamalarını size gösteren. Biz hamurlarımızı şöyle bir dökem. Bir de içini doldururken, yani bu dökme denir buna. Beze yapacağız. Havanınkini beze yaptık. Benimkini de beze yapam. İçini koyarken de size gösteririz inşallah. Bükmelerimizi açmaya başladık merdaneyle. Şu anda kardeşim açıyor da ben açıyorum merdaneyle. Kardeşim içini dolduruyor normalde. Böyle kardeşimin bükmelerini yaptık. Sıra benimkine geldi. Şöyle benimkileri yapıyoruz. Aynen. Emine kardeşimin de fırınında yapıyoruz böyle. Emine kardeş de çeviriyor, fırını karıştırıyor. Fırınımız oldu sayılır. Az bir şey kaldı.
Kıvılcım atmaya başladı.
He, tabanı kıvılcım atmış. Arka ayaklar onlara Emine de arkaları kızarsın ya. Kararmış arkalar. Yani onu ellemesen. Ötekileri yan getir. Ötekileri yan getir. Kısaları yan getir de uzun kalsın. Böyle fırınımıza bakın. Taş fırın. Pişirirken tekrar görüşmek üzere diyelim.
85'te yap.
Fırınımız oldu. Şimdi fırınımızı süpüreceğiz artık. Ateşini önüne çekeceğiz. Şöyle. Haşhaşlı bir de. Sade bir de. Bunlar da bükmelerimiz. Burada 30 tane bükme var. 15'i kardeşimin, 15'i benim. Şöyle 2 sade bir de yine 3 haşhaşlı bir de Hava kardeşimin var. 2 haşhaşlı bir de yine 5 tane sade bir de benim var. 2 fırın bunlar gelir herhalde. 2 ağız. 2 ağız deriz biz. 2 defa yani pişireceğiz. Bir de daha hala şeyimiz duruyor. Hamurlarımız bak burada leğende de var hamur. Kardeşimin hamuru leğende. Benim hamur da bu leğende duruyor. Bakalım. Tepsilerimize de peksimet yapacağız. Şimdi bırakacağız.
Hı? Kapattım mı bir daha bir şey. Yanlış yere bastım.
Tamam aç. Açmışım. Böyle kenara çekeceğiz.
Bu da geri geri geliyor.
Biraz daha erise miydi?
Anlamadım.
Erise miydi biraz daha diyor.
Ama fırın yağın çok kızdı mı atlan yakar yine. Bayağı kızdı.
Neydi kızma sen geldin ha.
Biz çok çok atıvermişiz odunu. Aslında bunları yere indirsek iyi olur. Tekrar koyabilir miyiz? Küreyle koyarız değil mi?
Bunlar da şurada tütecek misin?
Tüttü. Bunu süpürmeye başladık. Yakına gel oğlum. Pidelerimizi bırakıyoruz artık. Yapıştı görüyor musun?
Bu biraz bunlar ilk yaptıklarımız ya şey olmuş.
Çok açma, ince olmasın. Tahta gibi olur.
Anne ne zaman pişecekler? Yeni mi yaptınız siz?
Daha biz tasabah kalktım. 5.30'da kalktım ben. Hamur yoğur, bükmeliği hazırla. Fırını yak anca. Ha, saat 12 şu anda.
Haşhaşları veriyorum. Haşhaşlar ben zor katar buradan.
Hava açık un ek.
Haşhaşlar zor katıyor.
Şu tarafa ek.
Bayağı yapışmış. Abi.
Osman da geldi yeni. Yardım edecek bakalım bize.
Fırında
Yakışıklı yeğenim bakıyor bakalım güzel gözden görünsün. Vay benim oğluma vay. Yardım edecek bize.
Ama benim karnım gitti mi?
Fırınla pidelerimizi de bıraktık.
var başka değil.
Bakın.
Bundan var mı içinde?
Ne güzel kabarıyorlar.
Daha böyle. Hoca daha alırız.
Valla.
Hava şu yanmış kenar. Osman şunun kenarını yanmış çevir.
Çekil ben alıyorum. Osman bilemez ki.
Senin baban pideci, sen bu işler anlarsın.
Ben ne ben
Kızım Osman çevireydi kız be.
Hangisi yanmış?
bilmiyorum yapmayın.
Şu mu yanmış?
Ha onun o değil.
Hangisi?
İyi onu da çeldirin.
Tamam çevir al.
O da o güzel olmuş ha.
Çeldirem. Şu evden taraftaki hava, evden taraftakinin kenarı bak.
Ha çevir.
Tamam oraya şimdi.
Şuradakinin kenarı.
Ha bilemem onu.
Güzel lan baya.
Hangi?
Göremiyorum ben seni.
Çıkar gel.
Osman çevir.
Çeldiriyoruz pidelerimizi.
Çevir Osman.
Osman çeldir oğlum.
Ben çeviriyorum ben.
Ha kızarsın la.
Ne güzel ya.
Ha, koy yerine.
Görmüyor ki şimdi. Sen onu çok oldu şimdi buraya ya.
Bükmelerimiz de burada.
Ters geldi.
Böyle. Çok mu koydum?
O da çok kötü yakıyor. Deminden daha iyiydi.
Yakma, alıveririz açık. Orada
Ben şu ahırı bakayım da. Ya bu gitmiş aslında. Bunun altı yapışmış da var ben.
Ne etmiş?
Şu diyor ben değil mi? Ölüyor.
Yapışmış mı?
O ölüyor.
Şimdi de bükmelerimizi bırakıyoruz. Ateşten zor görünüyor içi. Ha. Bir de bükmelerimiz pişti. Şimdi çıkıyor fırından. Şöyle.
Nasıl?
Altına bak.
Altı olmuş.
Az daha olsun.
Biraz daha dursun.
Bir daha karton getiren vuran mı? Ateş.
Burada alan mişenleri de.
Al al olmuş o.
Mişenler var, mişenler çok ciddi.
İşte.
Bunun altına dakika mesela.
Şimdi de somunlarımızı döküyoruz.
Onu da bize koyalım altını verilere. Arka altları.
O beyazları tekrar koy. Hamurlarını şimdi somun yapıyoruz böyle.
Somunlarımızı, peksemetlerimizi attık fırına. Atarken çekemedik tabii ki. Çünkü hem edip hem çekmesi zor oluyor. Şöyle fırının içinde somunlarımız. Közü de koyduk altına. Böyle. Kabardı.
Yok yok çekmesinler falan girme.
Peksimetlerimiz kızarmaya başlamış. Haşhaşlı yemini besmetler kızarmış, somunlar daha kızarmamış. Arkadaşlar biz evimize geldik. Akşam yemeğimizi falan yedik. Şöyle somunlarımı da serdim, soğudu. Şöyle yumuşadılar. Şöyle şöyle. Bayağı yumuşacık oldular. Şöyle. Birini kestik yedik. O kesilmişi de gösterivereyim ben size. Kesiverin. İki tane de pidemiz kaldı. Dağıttık, Allah kabul etsin. Yedik. Sade pidemiz. Biraz beksemetlerimiz falan var işte. Onları da gösterin. Yediklerimizden kalanını. 14 tane somunum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kalmış. Birini de kestik. 7 burada var. Bakın ben bir kestiğim somundan beksemetlerimize gösterin. Veda etme zamanı geldi size. Bakın arkadaşlar, kestiğimiz ekmeğin yarısı burada. Şöyle sıcakken kestik biz bunu. Yağ sürüp yedik. Şöyle bakın. Somun ekmeği. Şu böyle kalan parçaları yumuşacık. Sünger gibi. Çok güzel oldular. Bunlar da peksimetlerimiz. Tabii ki yedik biz akşam yemeğini. Öğlen de yedik. Akşam da yedik. Bunlar da peksimetlerimizden kalanları. Nar gibi kızarmış peksimetlerimiz. Bunlar da annemle katılıyorum. Somun, pide, peksimet, bükme. Bugün annem bizde kalacak. Yarın anneme götürüverin malzemeleriyle, ekmeğiyle falan. İçeride de misafirlerim var. Onun için sessiz konuşuyorum. Neyse bakın arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Beni izlemeye devam edin.